Buyurun.
Malum hırsızlık için gelmiştim ben. Ekmek parası.
Yapmayın yahu. Daha dün gelmişlerdi.
Hı? Aa yok abicim, yanlışınız var. Benim bugünkü programımda burası görünüyor.
Bir karışıklık oldu herhalde. Dün geldiler zaten bana. Bakın.
Aa. Bir karışıklık olmuş herhalde. Çünkü bu ay benden başka kimsenin girmemiş olması lazım buraya.
Vallahi bilemeyeceğim.
Televizyon siz çalmış olmayın.
Yok yok. Dün bir arkadaş geldi. Sarı saçlı, sarı bıyıklı. O aldı televizyonu.
Abicim burada öyle bir hırsız yok. Ben hepsini tanıyorum.
Başka yerden geldiyse demek ki. Zaten kendi dedi, karşıdan geliyorum, o kadar yol yaptım diye. Ben de ayıp olmasın diye verdim televizyonu adama. Metrobüse bile binmiş adamcağız.
Ya abicim böyle de olmaz ki ama ya. Alo. Nuri abi. Evet, evet benim. Ha ben şimdi geldim abi gönderdiğin yere. Beyefendi evdeydi, evet. Televizyon yok abi, almışlar. Bir dün dün değil mi?
Dün dün.
Dün, dün bir başka bir arkadaş almış. Hı hı. Hı hı. Sarı saçlı sarı bıyıklıymış. Evet. Doğal sarı mı sigaradan mı sarardı diye soruyor.
Bana doğal sarı gibi geldi ama şimdi bilemiyorum.
Doğal sarı abi. Hı hı. Bizde öyle biri yok diyorsun. Sen göndermedin. Anladım abi. Anla, anladım, anladım. Oldu, öptü. Ya ama böyle de olmaz ki kardeşim ya. Ya illa Ramazan davulcusu gibi elimizde belgeyle mi gezelim ya? Ya biraz muhitinizin hırsızına sahip çıkın, bu nedir ya?
Yalnız o bilgisayar şirketin.
Ha. Meslek neydi abi sen?
Kuru yemişçiyim ben.
Ben ne alıp götüreyim abi şimdi bu evden ya? Altının altının da yoktur abi şimdi sen değil mi?
Yok ama nişanlıyım. Beklersen bir yıla kadar evlenirim. Takılanlardan bir tam altın şey yapayım sana istersen.
Yok abicim benim acelem var. Ben daha buradan aldıklarımla gidip elektrik faturasını ödeyeceğim. Senin şimdi sağa sola sakladığın nakit de yoktur, yastık altı falan.
Cüzdanda bir elli lira var ama o olmaz.
Oho abicim sen de dün gitmişsin korsan hırsıza televizyonu vermişsin. Bugün de gelmişsin elli lira olmaz diyorsun ama ya.
Yok öyle değil canım kardeşim. yirmi dakika önce pizza söyledim. Onunla pizza alacağım. Şimdi sana verirsem hem aç kalırım hem gelen çocuğa ayıp olur.
Neli söyledin?
Tavuklu.
Promosyonda?
İkisi de tavuklu.
Ya ben tavuklu sevmiyorum ama ya. Tavuklu sevmiyorum. Bunu biraz sizin düşünmeniz lazım ya. Biraz hassasiyet artık.
İşte bilseydim geleceğini baştan şey yapardım da dün hırsız geldi diye ben bugün beklemiyordum. Yoksa hırsız da olsa misafir sayılırsın.
Yalnız öyle insanın suratına suratına da hırsız demek çok hoş olmuyor.
Ya işte ben de sizin mesleğin yabancısı olduğum için bilemedim tam.
He?
E?
Abicim bir bak bakayım kaç dakika olmuş sen bu siparişi vereli.
otuz falan.
Abi bana tam net rakam verirsen.
yirmi yedi.
E yirmi yedi çok güzel abi. E bunlar zaten otuz dakikayı geçirince pizzayı bedava vermek zorunda kalmıyorlar mı? üç dakika daha bekleyeceğiz. üç dakika bekledikten sonra sen bedava pizzanı alacaksın. Ben de elli lira sakalıma... Ulan ben de zaten şans olsa ya. Aldım.
Yalnız o da şirketin.
Yemin ediyorum ben de şans olsa zaten bu hırsız bir uçak ama o da olmuyor. Her türlü elim boş.